Gece alt ıslatmayı hiçbir çocuk bilerek yapmıyor. Ve bilerek yapmadığı için de cezalandırılmamaları lazım. Ama yapılan bilimsel çalışmalar onu göstermiyor. Örneğin Burcu Hanım, Türkiye'de yapılan bir bilimsel çalışmada gece alt ıslatan çocukların yaklaşık %40'ında anne ve baba tarafından şiddet uygulanıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani bazen bu fiziksel şiddet, bazen psikolojik şiddet olarak ortaya çıkabiliyor. O yüzden biz tedavinin ilk basamağı olarak önerdiğimizde, ailelerimizle konuştuğumuzda bakın bu çocuğumuzun elinde olan bir şey değil, bilerek yaptığı bir şey değil. Çocuğumuzu destekleyelim, onu motive edelim. Hatta kuru kalktığı günlerde onu küçük ödüllendirmeler yapalım. Fakat hiçbir şekilde azarlamayalım, kızmayalım, hiçbir şekilde şiddet uygulamayalım diye ifade ediyoruz.
Peki fiziksel durumu biraz anlatabilir misiniz bana? Ya da bize diyeyim. Şöyle mi? Mesela atıyorum çocuk gün içinde içtiği suyu mu daha çok hani tutuyor geceye kadar? Ya da ne bileyim gece yatmadan önce o kadar çok su içmesin mi diyorsunuz? Ya da ne bileyim uyku halinde çok derin olduğu için mi aslında sistemin aşırı dolu olduğunu fark etmeden bir rahatlamadır?
Evet.
Ya da nasıl işliyor süreç?
Çok doğru. Şimdi öncelikle bunun sebebine gelirsek genetik bir altyapısı olduğunu vurgulamamız lazım.
Hı hı. Hı, tamam.
Yani
Ama genetik derken o zaman ailede birisinde mutlaka var mı?
tabii yani
Anne babada mı yoksa daha başka?
şöyle, eğer annede varsa, anne veya babada herhangi birisinde varsa çocukta olma ihtimali %45 civarında.
Hı hı. Hı.
Her ikisinde varsa bu oran %80'lere kadar çıkıyor.
Hı.
Veya şu açıdan bakarsak hani gece alt ıslatan bir çocuğun geniş ailesinde en azından birisinde %70 olasılıkla gece alt ıslatma görüyoruz. Yani bu işin bir genetik geçişi var yukarıdan aşağıya doğru. Fakat işin fizyolojik kısmına bakarsak siz de az önce söylediniz. Yani gece uykunun ağır olması. Mesela önemli nedenlerden birisi bu. Bazen aileler şöyle ifade eder. Hani çocuğumu gece uyandırmaya çalışıyorum. Hani yanında davul çalsanız çocuk kalkmaz gibi ifade ediyorlar.
Hı.
Hakikaten uykusu çok ağır. Veya gece çocuğunu çişe kaldırmak için biz tutuyoruz, götürüyoruz. Çocuğumuz hiçbir şekilde uyanmıyor gibi söylüyorlar. Bir sebeplerden birisi bu. İkincisi gece idrar üretiminin normalden fazla olması.
Hepimiz için mi yoksa çocuklar için mi?
Sadece gece altı ıslatan çocuklardan bahsediyorum.
Hı hı.
Normalde vücudumuzda antidiüretik hormon dediğimiz bir hormon var.
Hı hı.
Bu hormon eğer yetersiz miktarda salınıyorsa çocuklarda, ki bu çişin tutulmasını sağlayan bir hormon, normalden daha fazla üretildiği için çocuk gece çişini kaçırabiliyor. Üçüncüsü ise gece mesanenin daha erken uyarılması. Hani normalde beklediğimiz işte 50-60 cc civarında mesane dolduğunda uyarılmaması lazım. Biraz daha ileri mesela 80-90 cc'de uyarılması gerekirken işte çocuklarda erken uyarıldığı zaman yine idrar kaçırmalara yol açabiliyor. Yani işin fizyopatolojisinde bu şekilde farklı sebepler görebiliyoruz.
Peki böyle bir çocuğumuz var.
Doğru doktorlarla iletişim kurmayı başarabiliyor muyuz? Mesela onu sorayım.
Şimdi doğru doktor çok önemli. Bir kere hangi branşa gidecekler? Ben çocuk ürolojisi uzmanıyım. Çocuk ürolojisi Türkiye'de çok sınırlı sayıda. Çocuk nefrolojisi uzmanları yine aynı şekilde ilk gidilmesi gereken branşlardan. Fakat şunu ifade etmem lazım. Türkiye'de çok ilginç bir şey söyleyeyim. 1 milyona yakın çocuk gece altı ıslatıyor. Yani bu çok yüksek bir rakam. Bu kadar çocuğu bizlerin tedavi etmesi mümkün değil. Pediatri uzmanlarımız yine bu konuda gayet bilgililer. Üroloji uzmanları bu konuda bilgili ve yine aile hekimleri başvurabilecekleri hekimler arasında gösterebiliriz. Yine 5 yaşındaki her 5-6 çocuktan birisi gece alt ıslatıyor. Ve okul çağındaki her 10 çocuktan birisi gece alt ıslatıyor. Yani bu kadar yüksek bir rakamdan bahsederken tabii ki başvurabilecekleri doktorları da doğru yönlendirmek lazım.
Peki size geldikten sonra farz edelim işte doğru doktorumuzu bulduk, tedaviye başladık. Süreç nasıl bir süreçtir?
Bir kere aileler korkmasınlar. Yine altını çizerek ifade ediyorum. Gece alt ıslatma tedavi edilebilen bir rahatsızlık. Yani bu durum geçer, bekleyelim, doktora gitmeyelim demesinler. Çünkü geçen her sene çocuk üzerinde psikolojik bir baskı oluşturuyor. Yani 5 yaşında çocuğu tedavi etmediğiniz zaman 8-9 yaşına kadar gece alt ıslatan bir çocuk sosyal ve psikolojik olarak olumsuz etkilenebiliyor. Okul başarısı düşebiliyor. O nedenle bir kere hekime götürelim. Peki biz ne yapıyoruz? Çok detaylı bir tetkikimiz yok. Genellikle sadece basit bir idrar tahliliyle başlıyoruz. İdrar tahlilinde bir enfeksiyon veya başka bir problem yoksa ardından çocuğumuza bazı önerilerde bulunuyoruz. Belki ailelerimiz açısından faydalı olabilir. Bu önerilerden kısaca bahsedelim.
Tamam lütfen.
Örneğin çocuklarımıza gündüzden başlıyoruz bu önerilere. Gündüzleri 2 saatte bir çişi olsa da olmasa da tuvalete gidip çişi yapması gerektiğini söylüyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü çocuklarımız artık bu modern çağda çok fazla tuvaletini bekletiyorlar, biriktiriyorlar. Örneğin çocuğuyla bir aile bir AVM'ye dışarıya gezmeye gitti. Ha, diyor ki dışarıdaki tuvalet pistir, çocuğumu götürmeyeyim. 4 saat, 5 saat çocuk tuvalete gitmiyor. Bu arada pek çok şey yiyor, içiyor ve mesane davul gibi oluyor. Sonrasında da işte işeme problemleri hem gündüz hem gece problemler ortaya çıkabiliyor. O yüzden biz hep şunu söylüyoruz. 2 saatte bir gündüzleri çişimiz olsa da olmasa da bekletmeyeceğiz. Tuvalete gidip çişimizi yapacağız. İkincisi çay, kahve, gazoz, asitli gıdalar. Bu tarz şeylerden çocukların uzak durmasını istiyoruz. Çünkü bunlar mesanede istemsiz kasılmaya yol açabiliyor. Ve bu da hem gündüz hem gece problemlere yol açabiliyor. Hani daha yumuşak içecekler içecekler. Örneğin işte meyve suyu, ayran, süt, bu tarz şeyler, su istedikleri kadar tüketebilirler.
Yine gece yatmadan önce hani şöyle bir inanış var. Çocuğum yatmadan önce bir bardak süt içsin, kemikleri uzar, büyür. Fakat bu biz istemiyoruz. Çünkü gece yatmadan önce içilen süt veya sıvı mutlaka gece idrar kaçırmanın sebeplerinden birisi. Yani yatmadan önce son bir saate kadar istedikleri şeyi yiyip içebilirler. Fakat son bir saat bir şey yiyip içmeyeceğiz. Ona özen gösterelim. Yine son olarak kabızlık. Kabızlık bazen göz ardı edilebiliyor. Fakat okul çağındaki yine 5 çocuktan birisinde görülüyor. Ve gece alt ıslatma sebeplerinden de birisi. Yani eğer çocuklarda kaka yaparken problem varsa o zaman bunun da tedavi edilmesi gece alt ıslatmayı düzeltebiliyor. Bunlar genel öneriler. Bir de daha spesifik tedaviler var. Belki onlardan bahsedebiliriz. Yani ilaç tedavisi var ve alarm tedavisi var. Şimdi ilaç tedavisi tüm dünyada kullanılabilen bir tedavi. Birinci altın standart tedavilerden birisi. Ve %80'e yakın başarıyla çocuklarımızda tam ve kalıcı bir kuruluk sağlayabiliyoruz. O anlamda hakikaten güvenilir bir tedavi. Tabii ki doktor kontrolünde yapılması gereken bir tedavi. Bir diğer tedavimiz ise alarm tedavisi. Bilmiyorum daha önce hiç duydunuz mu? Bir çalar saat gibi düşünün bunu. Çocuğun iç çamaşırına yapıştırılıyor. Gece alt ıslatma olduğu zaman bu çalar saat çalıyor. Çocuk uyanıyor, kalkıyor, tuvalete gidiyor, çişini yapıyor. Ve bu beyin ve mesane arasında bir ilişki oluşturuyor.
<laughs> Çok ilginç.
Aslında tabii ilaç tedavisi o açıdan kullanımı daha kolay. Alarm tedavisi bazen çocuklarda korku oluşturabiliyor. Bunu ifade etmek lazım. Hani gecenin ikisinde, üçünde bir anda tüm aile ayağa kalkabiliyor.
Evet, çalan bir alarm sevimsiz.
Ama bu da yine altın standart tedavilerden birisi. Her halükarda %80'e yakın başarıyla çocuklarımıza tam ve kalıcı kuruluk sağlayabiliyoruz.
Peki rejiden bir soru geldi. Ben notlarımın arasında gördüm ama böyle ilişkisini çok bağlayamadığım için aslında sormak istemedim. Gece yatak ıslatma rahatsızlığı ileride kısırlık belirtisi ya da sebebi midir diye mi? Mi? Evet.
Yani çok güzel bir soru çünkü ilaç tedavisinin sanki kısırlığa yol açtığı gibi bir kanı var.
Ha, tedavi.
Yani çok ilginç Burcu Hanım, gelen hastalarımız bize bunu soruyor.
Hastalığın kendisi değil.
Hocam evet değil.
Tedavi sebep oluyor, hastalık değil. Heh, tamam.
Yani şunu soruyorlar, siz bu tedaviyi veriyorsunuz ama bu acaba bir yan etkisi var mı? Şimdi yan etki açısından baktığımızda yan etkisinin çok düşük olduğunu ifade etmek lazım. Çok basit alerji tarzında yan etkiler işte %2-3 oranında görebiliyoruz. Bunlar da çok geçici yan etkiler ama kısırlık gibi yan etki tamamen şehir efsanesi. Böyle bir şey yok. Uzun vadede
Yani sperm kalitesini düşürmekten mi bahsediyoruz ilaçta?
veya kız çocuğunda olduysa kız çocuğunda da üretkenliği olumsuz etkiler mi diye ama böyle bir şey kesinlikle yok.
Ha, öyle mi?
Yani hiçbir bilimsel çalışma bir tane dahi bununla ilgili yok.
Pek çok çocuk bu şekilde takip ediyoruz ve hepsi de ilerleyen dönemde çocuk sahibi olmayla alakalı genel ortalama neyse o şekilde çocuk sahibi oluyorlar.
Peki hocam, eğer biz bu rahatsızlığı tedavi ettirmezsek, dediniz ya hani mesela bu bir zamanla geçer falan dedi aile belki de.
Evet.
Ne olabilir?
Şimdi her sene %5-10 ihtimalle kendiliğinden geçme şansı var.
Hı hı.
Bunu kabul ediyoruz ama bir kere 5 yaşından sonra çocuk alt ıslatmaya devam ediyorsa, örneğin 8 yaşına 10 yaşına geldi. Her geçen sene çocuğun üzerinde bir psikolojik baskı oluşturuyor. Ve bu sosyal anlamda ilişkilerini bozabiliyor. Mesela pek çok hastamız var gelen, fen lisesini kazanmış, fen lisesine yatılı bir yere gidemiyor. Hatta üniversiteye kazanmış, yine yatılı bir şekilde gidemiyor. Eğer tedavi edilmezse bunun 20'li yaşlara kadar uzayabileceğini ifade etmek lazım.
Hmm.
Evet, görülme sıklığı azalıyor fakat yine de devam ediyor ve geçen her sene çocuk üzerinde psikolojik ve sosyal bir baskı oluşturuyor.
Tamam.
O yüzden beklemeyelim. 5. doğum gününden sonra bu durum devam ediyorsa bir profesyonel hekime başvuralım.
Peki başarıyı arttırmak için neler yapılabiliyor?
Yani bu işin başarısını arttırmak için kullandığımız farklı tedavi yöntemleri var. Az önce bahsettik. Kullanılan ilaç tedavisi, alarm tedavisi ve bunların yanında yine önerdiğim önerilere dikkat edelim. Yani 2 saatte bir tuvalete gidip çocukları çişini yapsın gündüzleri. Gece yatmadan önce son bir saat bir şey yiyip içmeyelim. Yatmadan hemen önce tuvalete gidip çişini yapıp boşaltmaları lazım. Kabızlık varsa kabızlık çözülsün. İşte bunlar tedavinin başarısını anlamlı olarak arttırıyor. Bunların faydalı olmadığı yerde biz zaten ek tedavileri veriyoruz.
Çok ilerleyen yaşlara kadar öyle bir böyle bir ped bağlama falan gibi bir şey sizin normalde tavsiye ettiğiniz bir şey değildir herhalde.
Evet. Ya kesinlikle evet.
Ailelerin genelde kaçamak, daha doğrusu işlerini kolaylaştırmak için yapacağı ama daha sonra ileride psikolojik ve sosyal sıkıntılar yaratabilir mi?
Sorunlara yol açabiliyor tabii. Şimdi çocuk gece bez bağlayınca o gece kuru kalmasını sağlayabiliyorlar. Yatak ıslanmıyor. Annenin babanın işi kolaylaşıyor belki ama çocuğun psikolojik baskısı devam ediyor. O yüzden bezden bir an önce kurtarmak lazım. Geceleri bez kullanılmasını biz 5 yaşından sonra kesinlikle önermiyoruz.
Hı, tamam, okey. Bunu merak etmiştim. Çok çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Çok çok mersi.